Selamünaleyküm arkadaşlar. Günlerden salı, Ramazan'ın son günü herhalde. Buğday tarlasında balya yapıldı. Balya yaptıktan sonra yerde kalan otları topladım bayağı. Burada 4-5 balyalık ot var gene. O işi yaptım. Şimdi de sürülecek. Sürmek için Bismillah deyip başlayacağız. İnşallah. Hayırlısı, videoya başlattım. İyi seyirler. Ah. El freni de çekelim. Şimdi şunu bir çıkaralım. Şunu şuraya koyalım. Bunu çıkaralım. Hadi oğlum. Şunu şuraya koyalım. Orta kolu da şuradan alalım. Şuraya koyalım. Bu bunda kalsın. Bu bunda kalsın. Devam.
Şu an hiç modum yok aslında ama video çekiyoruz. Ne yaptım? 130-140 kadar işte balya yükledik geldik. O kadar yani yorgunum. Ama yine de video çekiyoruz. Kanala abone olursanız sevinirim. Hadi bakalım. Evet, biraz geri gel. Al şunu yukarı kaldırırsana. Şunu yukarı kaldır. Gel. Dur. Çekişle vur şuna. Tamam, oturdu.
Abla diğer tarafa gel.
Dur evet. Kastı. Geri geleceğim biraz. Abi gel. Ha tamam. Filmler nerede?
Bunlar burada.
Mehmet orta kol nerede oğlum?
Burada.
Orta kol kaldırsana bir. Abi su kaldır bakayım.
Olmaz olmaz olmaz.
Kaldır.
Oğlum nereye yapacağız?
Son mu? Gerçi şunu aşağıya bassak daha da aşağı salınacak ya.
Güzel.
Ama gerçi aşağı salmaz zaten.
Hayır, daha da aşağı salınmaz.
Bak traktöre bak. Ne kadar aşağı salabilecek?
Sallamaz. Üste koyarız.
Salacağı şu kadar.
Bak bir Abdullah abi.
Şu kadar. He.
Üste takarız, üstten geri gelmez, anladın mı? O şey bir yandan bir tane şey var, ne olacağını bilmiyorum. Abi şurayı
Tamam döndür döndür hadi.
döndür daha iyi beceren olur. Buradan oğlum fren çekiyor biliyor musun?
Ver gaz, ver gaz.
Kaldığımız yerden devam. Kaldır bir daha.
İyi o iyi. O şey olduğunda yere batırdığımızda şurası oynuyor ya.
Al. Seri 3. Takviye 3 takviye. Allah Allah bayağı güzeldi ya lan. Toz oldum ya. O bu teze, o bu teze. 4 takviye.
İdare eder. 4x4 değil. Bilmem 100-150 beygir değil. Ama yaptığı iş güzel. Vallahi kötü diyemem ha. Bir de bu çapraz sürülüyor arkadaşlar diklemesine. Şöyle yani şuradan. Şöyle sürüyorlar. O zaman Rhino herhalde videomuz bitti dermişim. Daha video gelecek. Nasıl gidiyor Mehmet Bey? İyi mi sizce?
Yan kol kırıldı.
Hadi canım.
Fazla sıkmışsın galiba oğlum.
Vallahi bilmiyorum, ben sallandığı kadar baktım, şey yaptım ya.
Tamam tamam, bunun yenisi var zaten.
Hani nereden kırılıyor?
Eskimiş gibi de.
Dur gösterelim. Bak arıza gör, arıza videosu.
Şuradan kırılıyor işte. Şuradan. Şuradaki deliğe takılıyor işte. Şunun bir tane parçası var.
Parçası düştü mü acaba ya?
Kırıldı onu zaten ya.
Abi demir dayanmıyor masaya Mehmet. Vallahi dayanmıyor, billahi dayanmıyor. Abisi dede. Dede!
Ne oldu? Neyi kırdınız gene?
Lan kırılmadan olmuyor zaten.
Kırılmadı ya incildi.
Abisi babam çağırıyor, babam çağırıyor. Dede! Bunun vidası var mı sende ya?
Yan kolun vidası var ya.
Bir işi de siz bilmiyorsunuz ya.
Hı?
Sana nasıl böyle yamuk duydum ha? Nasıl
Sen sür bakayım, bir GPS mi var bunda?
Düz olmuyor ama o işler.
Niye çıkmıyor lan bu?
Nasıl sıkışmış?
Geldi de.
Bugünkü videonun konu başlığı ne?
Sen belirle bunu da.
Yan kol kırıldı.
Arızasız MASSEY olmaz.
Boş işler blok.
Şşt.
Şunun ucundaki şey var ya. Kum taktığımız şey.
Oo.
Ah şu bak.
Evet. Bu dede şeye gitti, o aşağı tarafa gitti.
Çat dedi değil mi? Sesi duydum ben, çat dedi bir şeyler.
Şu tarafa gitti.
Çat dedi aynı.
Sorunsuz MASSEY olmaz demiştik. Bakın bizimkinin de kırılan yeri. Şu yeni takılan şey belli oluyor. Nerede kırıldı? Şu ipimin sağ tarafından kırılıyor.
Aynen.
Niye öyle kırılıyor bu? Kalite.
Fazla geldiğim için değil ya.
Sensörle.
Dönünce bir anda attırıyor ya kendini.
Kalite.
Çat ediyor.
Yavaş dön, yavaş dön. Yavaş dön. Son mu?
Son.
Bir dakika şimdi. Ayakları iyi değil mi Mehmet? Bakalım da. Ayakları iyi oturuyor ya.
Ha?
İyi oturuyor ayakları güzel. Hop aman.
Manyak.
<laughs> Bak abi kolları nasıl kırılıyor.
Sabaha bak lan.
Takviye 4.
Ha?
Takviye 4. 1500 devir, 2000 devir buluyor yani, değil mi?
Böyle işte birden çarptırınca kopuyor.
Çarpınca mı kırılıyor?
Çarptırınca.
Hep kırılıyor. O vida dayanmıyor masa ya. Giriyor. Hadi oğlum, hadi oğlum ya. Düzen tutturalım yeter ya ama. İlla ki bir ilk hareketi verdikten sonra indireceğim. Yok, ilk indirince almıyor. Almıyor. Şu an gazı kendim veriyorum. Altına da kendim bakıp biraz indireyim, çekeyim oraya. Böyle iyi çekiyor. Hadi abi ya. Hadi gülüm. Hadi bebeğim. Şuraya düzelteyim bari Mehmet. Mehmet. Düz yapacağım da olmadı ya.
Bence gayet düz. Şu anda gayet düz. Gayet maşallah, subhanallah. 1500 devir abi. Yavaş gideyim bakayım. Yavaş değil de 1500'de. Alışmışız gaza basmaya gitmeyince de hızlı gitmeye. Çift sürüyorsun abi, hızlı sürmeyeceksin ki. Yavaş gidelim bakayım. İyi. Şuraya sürmeye gerek yok. Üzerine çiğniyorum ya. Doğru. Bak yeni bir şey öğrendim. Öğrenmek değil de anlamak. Hiç gerek yok oraya sürmeye. Gel abi geri gel hidrolik, gel hidrolik, hadi hidrolik. Şöyle şöyle. Şöyle düzelttik mi? Bak biraz 1500 devir hızlandıracağım, ondan sonra indireceğim. Bak bıraktım abi direksiyonu, bak bu kadar net, bu kadar net. Bak. Gideceği yeri biliyor bak. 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 Bak direksiyonu bırak. Allah. Ölmeyelim. Yanmayalım Ertan. Bayağı basıyor ha. Az buz bir şey değil bence. Delinin canavarı.
Tamam bekle birkaç dakika bir şey bakayım belki bitmiştir.
Gel.
Ha?
Gel. Zaten çekiyorsa bir de ben oraya geçeyim bakalım nasıl olacak. Bak.
Çekiyor.
Tamam.
Dur bakayım birkaç dakika var.
Gel.
Bekle. Kaç dakika var bakalım.
Abi düz çekmek imkansız ya. Mehmet.
Çekmek zor ya. Şey yapma la, fazla gelme buraya. Gelme gelme.
Korkma korkma, bir şey olmaz, korkma korkma.
Gelme. Gelme.
Korkma, bir şey olmaz dedim, bir şey olur bak. İlla bir şey olur. Bir şey olmaz demeyeceksin hiçbir zaman.
Hatırlıyor musun? Geçen sene dedem kenarda giderken yola kadar indiydi.
Ben yoktum herhalde la.
Olabilir.
Ben şöyle teslim edeyim abi.
Gel.
Ellerime bak nasıl tutacak abi.
Tutar tutar.
Şimdi çekiyordur umarım. Dur. Şanzıman ne oluyor? Dur. Sakin. Tamam abisi. Mehmet. Ne oluyor biliyor musun? Bak. Anlatayım ben de videoda gözüksün de. Sen gene iyi bak. Gel bir aşağı. Video çekiyor değil mi Mehmet?
Bekle.
Bak. Bu tam lastiğin gittiği yerden gidiyor değil mi? Şu en son şey.
Aynen. Biraz öyle lastiğin tam ortasına doğru.
Biraz daha dışa doğru olsa güzel olur. Gel buraya anlatayım. Benim gördüğüm o yani. Gel bir. Şu çizgiden gidince veya şurada traktörün önüne şöyle toprak çıkınca bir havaya kalkıyor, boşa dönüyor şey tekerlek. Boşa çıkıyor traktör. Boşa dönüyor sürekli. Ama bak bu dura düz git, iyi gidiyor yani. İki tekerlekle dönünce iyi gidiyor. Öyle bir şey gözlemledim ama bilmiyorum yani ne kadar şey. Gel bakalım bir.
Tamam sen sür. Ben bakayım.
Tamam.
Batırdım abi. Lastik tam gittiği yerden çapanın sapı da geliyor. Lastiğin tam gittiği yerden gelirse güzel olacak. Yapmışlar yani. Şuna bak abi. MASSEY çekiyor ya. Patinaja düşmese çok güzel ama hadi güzelim. Hadi yavrum. Oo. Tamam. Ne yaptı buraya arkadaşlar? Bakın mezar açtı, mezar. Diğer traktörleri gömer arkadaşlar. Diğer traktörleri mezara gömer. Hadi koçum. Aferin oğlum. Biraz dinlen. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şimdi iş var. Şimdi iş var. Sıramıza girelim. Şuradan gireceğiz. Takviye 3. Takviye 3. Bu fazla bir şey istemiyorum. 1500 abi.
Bakın arkadaşlar, gazla alakam yok. Tek işim direksiyonu tutabilmek ama tutamamak. Arkada da çeki demirini kontrol etmek. Çeki demiri ne demek bilmiyorum. Bu da hassas bir şey. Kontrol etmen gerekiyor yani. Tak. Tak. Gel abi. Bir yolduralım şurayı. İnşallah dikili bir şey yok. Şimdi 3 2 3 seri 3. İndirdim. Gazı köklüyorum. Arkadaşlar şimdi size sürüm videosu ve zorluğunu göstermek istiyorum. Zor yani. Öyle kolay bir şey değil. Dur abi, dur şanzıman. Şanzıman dur abi. Öyle hidrolik direksiyon yok. A, C aslayalım. Tamam. Şimdi 3 alıyoruz. 3 alıyoruz. Bak. Tezeye geldiğinde bak. Boşaltıyor lastik. Lastik boşaltıyor. He. Gel. Allah.